Merhaba arkadaşlar. CSS eğitim setimizin 6. videosuyla derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizin konusu geliştirici araçlar arkadaşlar. Sitemizi yaparken, site kodlarken, ön yüz tasarımı yaparken kullandığımız geliştirici araçlar neler? Onlara beraber bir bakalım arkadaşlar. Dersimizin ilk başında söylemiştik ama çok üzerinde durmadık. Şimdi isterseniz geliştirici araçlarımıza, geliştirici seçeneklerine beraber bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar bir sayfayı açtığınızda geliştirici seçeneklerine, geliştirici araçlarına erişmek için F12 tuşuna basıyorsunuz. Klavyenizden F12 tuşuna bastığınızda, arkadaşlar, bende F12 çalışmıyor herhalde. Evet. Biraz geç aldı. Bilgisayar şu anda bir render yapıyor. O yüzden biraz geç geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi F12 tuşuna bastığımızda bize ne açılıyor? Bize geliştirici seçenekler açılıyor. Bakın arkadaşlar, geliştirici seçeneklerini ilk dersimizde anlatmıştık. Şimdi geliştirici seçeneklerinde isterseniz şöyle bir derinlemesine neler yapabiliriz onlardan biraz bahsedelim. Denetçi kısmında sayfanızda o anda bulunan bütün elemanlar denetçi kısmında çıkıyor. Bakın sayfanızı oluşturan bütün elemanları burada ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Ve her bir elemana teker teker erişip elemanın isimlerini dahil buradan ne yapabiliyorsunuz? Değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar buraya yapmış olduğunuz, onu da söyleyelim. Buraya yapmış olduğunuz özellikler, değişiklikler kesinlikle site tarafınızda, dosya tarafınızda herhangi bir değişikliğe neden olmuyor. Örneğin burası silindi diyelim bakın. Burası silindi deyip burası bu şekilde gelir ama siz bunu yenilediğinizde kesinlikle burası tekrardan eski haline döner. Onu söyleyelim. Şimdi burada denetçi kısmını da arkadaşlar sağ tarafta bakın. Siz denetçi kısmını seçtiğinizde sizin o anki elemanınıza verilmiş olan stiller ne yapıyor? Görüntüleniyor. Tamam. Burada direkt stillerin yan kısmında düzen, hesaplanan değişiklikler ve yazı tipleri kısımlar var. Bakın görüyor musunuz burayı? Burada hesaplanan dediğiniz zaman bir elemanı seçtiniz ve hesaplanana bastığınız zaman o an o sayfada o elemana hangi özellikler tanımlanmışsa hepsini buradan görebilirsiniz. Bakın burada elemanımın font size'ı 30 pikselmiş. Ben bunu tanımlamışım. İşte marginleri sıfırlamışım. Bunlar çıktı ve paddingleri sıfırlamışım. Hepsi teker teker çıktı. Ve burada bakın arkadaşlar rengimin kodu da bana burada görüntülendi. Yani ben o an CSS'te ne yazmışsam burada aynısını görüyorum. Denetçi kısmından bunları görebiliriz. Veya yazı tipleri diyerek arkadaşlar bakın yazımızın boyutunu dahi burada ne yapabiliriz? Değiştirip değişiklikleri burada görebiliriz. Veya şunu yapabiliriz. Burada diyelim bakın H1'i seçtik. Ben burada H1'e geleyim arkadaşlar. Bakın H1'e geleyim.
Şunu yapayım. Ne diyeyim mesela margin top diyelim. Margin top 50 piksel ya da 20 piksel, 50 çok olur. Bakın margin top H1 etiketine ben ne yaptım? Margin top verdim. Yukarıdan 50 piksellik bir boşluk verdim. Bak bunu da ne yapabiliyorsunuz? Buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Veya bir eleman üzerindeki stilleri buradan kaldırıp tekrardan aktifleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela biz sayfamızda evrensel seçici kullanarak bütün elemanlarımızın margin ve padding değerlerini sıfırlamıştık değil mi? Bakın bunları kaldırdığınızda tekrardan ne yapıyor? Bunlar ortadan kayboluyor, gidiyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar bu yapıyı kullanarak, yani geliştirici seçeneklerini kullanarak sitemizi tasarlarken bayağı aktif kullanıyoruz. Yani hani süreci iyi yönetiyoruz. Yani bir sitemizde hata çıktığında veya sitemizde bir değişikliğin sitemizde ne gibi bir sonuç doğuracağını buradan gözlemleyebiliyoruz. Yani bir web tasarımcının çok sık kullandığı bir paneldir. F12 ile açılan geliştirici seçenekleri paneli. Tamam. Şimdi burada bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Bakın burada mesela body'yi seçtiniz. Body'yi seçtiniz. Düzen kısmında, bakın düzen kısmında sayfanızda, yani body içerisindeki elemanların margin değerlerini ve padding değerlerini görebilirsiniz. Bakın şu anda ben margin ve padding'i ne yaptım? Sıfırladım. Mesela ben burada margin'e 20 piksel verseydim ne yapacaktı? Bakın sayfamı gördüğünüz gibi sayfamın 20 piksel içeriden başlamasını sağlayacaktı. Bu şekilde de gözlemlerinizi buradan yapabilirsiniz. Eğer margin ve padding vermiş olduğunuz bir kutu elemanı varsa onun da özelliklerini buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya elemanı buradan sağ tıklayıp kesebiliyorsunuz, tamam mı? Mesela düğümü kaldırabiliyorsunuz buradan. Veya işte delete tuşuna basarak buradan elemanları ne yapabiliyorsunuz? Temizleyebiliyorsunuz. Tamam. Elemanları buradan silebiliyorsunuz. Bakın mesela şuradan navbar'ı silelim. Geldim üzerine sildim. Navbar gitti. Bu şekilde denetçi paneli kullanılıyor. Arkadaşlar konsol kısmımız var. JavaScript ile veya jQuery ile uğraştığımızda bu kısmı daha etkili kullanacağız. Burada JavaScript kodlarını çalıştırabiliyorsunuz. Örneğin bakın en temel bildiğimiz bir uyarı veren bir JavaScript kodumuz var değil mi? Alert mesela. Bunu yazıp Enter tuşuna bastığımda bakın burada JavaScript dosyalarını, JavaScript dosya diyorum, çok özür diliyorum arkadaşlar. JavaScript kodlarını ne yapabiliyorsunuz? Burada çalıştırabiliyorsunuz. Burası da bu için kullanılıyor. Ağ kısmında sitemizde herhangi bir istek yaptığımızda, şu anda sitemiz statik bir sayfa. O yüzden herhangi bir isteğimiz yok. Ajax isteği falan yapmadık. Eğer sitenizde bir istek yaptığınızda sitenizin gidip gelmesi, bu esnadaki harcamış olduğu süreler, bunların hepsi burada görüntüleniyor. Arkadaşlar stil editöründe sayfanızda kullanmış olduğunuz stiller, bakın mesela ben burada sayfamda harici bir stil çağırdım. Bakın harici stil ne varsa hepsi burada görüntülendi. Veya eğer satır içi stil kullanmışsanız şayet, hani bu yerel kullanım vardı ya, direkt etiketin içerisine yazdığımız yapı. Onu kullandıysanız şayet arkadaşlar, onda da burada satır içi olarak belirtiyor. Burada da bunlar çıkıyor.
Arkadaşlar şu var. Site tasarlarken bazen sitenizi mobil modda görmek istiyorsunuz arkadaşlar bazen. Sitenizi mobil modda görmek için Ctrl Shift M tuşuna veya bakın burada mobil responsive tasarım moduna tıklayarak da buradan görebiliyorsunuz. Burada cihazını seçiyorsunuz. Örneğin bir iPad'de siteniz nasıl görüntülenecek veya bir iPhone X'te siteniz nasıl görüntülenecek veya kendinize göre bir liste yapıp farklı cihazlarda buradan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Veya işte 720 piksellik bir TV'de nasıl görüntülenecek şeklinde bunları buradan kendiniz seçebiliyorsunuz. Bakın 720 pikselde nasıl görünüyormuş? Sitem 720 piksellik bir televizyonda, yani 720 piksel HD bir TV'de bu şekilde görüntülenebiliyormuş. Bu kısmı da yine responsive tasarım yaparken kullanıyoruz arkadaşlar. Şurada ayarlar kısmımız var. Ayarlar kısmında da işte temayı değiştirebiliriz. Yani temanın koyu ve açık olmasını sağlayabiliyoruz. Veya buradan işte görünmesini istediğimiz şeyleri buradan ekleyebiliyoruz. Çıkarmak, göstermek istediğimiz şeyleri. Burayı da burada en çok kullandığımız da işte temayı değiştirmek oluyor genelde. Veya işte DOM elementlerini ileride göreceğiz. DOM elementlerini görebiliyorsunuz sayfanızda bulunan. Bu gibi şeyleri yani geliştirici seçeneklerinde görmek veya görmek istemediğiniz nesneleri de yine ayarlar menüsünden ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ayarlayabiliyorsunuz. Koyu mod daha güzel oluyor. Ama isterseniz şöyle biz bunu tekrar açık moda geçirelim. Evet. Bunu da bu şekilde kullanıyoruz. Bir de arkadaşlar sitemde kullanmış olduğum bir şey daha var. Şu moddan çıkalım arkadaşlar. Bakın şu moddan çıktım. Responsive modunda. Dediğim gibi bakın Ctrl Shift M tuşuna bastığınızda da tekrardan responsive moduna geçer. Şimdi ben bazen web sayfalarında işte bir sayfayı gezerken mesela örneğin sahibinden.com'da geziyorum mesela. Bir tane font hoşuma gitti. Bir tane yazı tipi hoşuma gitti. Bu yazı fontunu ben nasıl alıyorum arkadaşlar? Bakın. Yazı fontunu nasıl öğreniyorum hangi font kullanıldı? Mozilla Firefox'un eklentileri var. O eklentileri kurarak mesela o an sistemde hangi yazı tipi kullanılmışsa onu görebiliyorsunuz. Bakın. Mesela buraya tıkladım. Buraya geldim. Bakın burada Lucida Grande kullanılmış mesela. Bakın genelde demek ki bu sayfada ne kullanılmış? Lucida Grande diye bir yazı tipi kullanılmış. Tamam. Buradan exit diyelim. Bir çıkalım. Bakın arkadaşlar aynı şekilde ben bu öğeyi inceleseydim. Bakın öğeyi inceleseydim. Öğeyi incele komutunu verdim. Bakın H3 elemanıymış bu şu anda. H3'müş. Bu bir H3'müş. Ben şurada hesaplanan dediğim zaman ne yapıyordum? H3 elemanı üzerinde verilmiş bütün stilleri görüyordum değil mi? Bakın font family diyorum. Font family değil mi? Yazı tipi ailesi. Ne kullanılmış arkadaşlar? Lucida Grande kullanılmış. Tamam. Şunun mantığı da şu arkadaşlar. Burada birden çok yazı tipi varken niye Lucida Grande kullanılmış? Çünkü bakın bunu siz tanımladığınız zaman önce bu yazı tipini arar. Bu varsa bunu tanımlar. Yoksa bir sonrakine geçer. Yoksa bu tanımlamış olduğunuz yazı tipi fontlarını sistemde kullanmaya devam eder. Bunu da bu şekilde kullanıyoruz. Ve daha sonra işte sayfamızda bazı alanların ölçümünü almak için kullandığım bir measure eklentisi var. Peki bunları nasıl koruyoruz arkadaşlar? Bunları da Addons.mozilla sitesine giriyoruz. Mozilla.org sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Burada Mozilla eklentilerini sayfanıza kurabiliyorsunuz. Bakın benim kullanmış olduğum eklentiden bir tanesi, isimlerini de verelim. Measure It diye bir eklenti. Diğeri Colorzilla eklentisi. Bu da web sayfasındaki renkleri alabiliyorsunuz. Hoşunuza giden bir rengi mesela böyle gelip o rengi şöyle seçip alabiliyorsunuz. Tamam. Bu şekilde çalışıyor. Diğeri de WhatFont. Mesela herhangi bir eklentiyi kurmak için örneğin Measure It eklentisi. Şöyle yazıyorsunuz. Bakın Measure It kendisi otomatikman çıktı. Bunu gelip direkt sayfanızda kurabiliyorsunuz. Şu anda bende kurulu olduğu için tıkladığım zaman kaldırır. Ama sizde kur, Firefox'a ekle diye bir seçenek olacaktır. Mesela başka bir eklentiyi seçelim. Web Archives diye bir eklenti varmış. Bakın eğer ben bunu Firefox'a eklemek istiyorsam artı tuşuna basıyorum ve bunu ne yapıyor? Kendisi otomatikman Firefox'a ekliyor. Eklensin mi diyor. Ekle dediğimiz zaman ne yapıyor arkadaşlar? Bunu Firefox'a eklemiş oluyor. Ve eklemiş olduğunuz eklenti de direkt şurada ne yapıyor? Çıkıyor. Tamam, bu şekilde. Veya buradan eklentinizi kaldırabiliyorsunuz. Eklentiyi kaldır dediğinizde de buradan eklenti otomatikman kalkmış oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.